Yani niye tartışıyoruz Malazgirt'i? Sanırım basit şeyleri daha da basitleştirince karmaşık hale geliyor. Basit bir şeyi olduğu gibi anlatmak. Hatta bence her şeyi olduğu gibi anlatmak gerek. Başka şeyleri kattığımızda iş karışıyor. Çok ortada göz önündeki bir olay, Malazgirt Savaşı. Yıllardır bitiremiyoruz her sene. Zaten bize tartışma gerekiyor yeter ki. Anadolu'nun kapılarını açtı. Alparslan Suriye'deydi. Mısır'a gidecekti. Mısır'ı ele geçirecekti. Tabii ki Anadolu'yu ele geçirmek ister. Tabii ki İspanya'yı da ele geçirmek ister Alparslan. Fakat o gerçekçi şartlarda bu yakın vadeli, kısa vadeli projelerinde var mıydı bilmiyoruz. Alparslan Mısır'ı ele geçirmek için harekete geçmiş iken, çalışır iken Romanos da büyük bir orduyla yola çıktı. İstanbul'dan İran'a gidecek. Selçuklu'yu kalbinden vuracak. Selçuklu'nun da Bizans'a bir zararı yok işin aslı. Yani Romanos kendini Yohannes Tzimiskes gibi sanıyor, İskender gibi sanıyor. Kendi ayağına sıkmış oluyor bu şekilde. Hasılı, evet, bu savaşla birlikte Bizans'ın askeri gücü büyük ölçüde imha edildiği için o noktada Anadolu kapıları açıldı. Ama Alparslan Anadolu'yu fethetmedi. Alparslan zaten ertesi yıl Orta Asya'ya dönmek zorunda kaldı. Oradaki kargaşa için devletin kalpgahı Selçuklu hala bir Orta Asya devleti ve orada da maalesef bir cinayetle, suikastle hayatını kaybetti. Olay bu. Alparslan'dan kaçan, Büyük Selçuklu'dan kaçan nüfus Anadolu'yu ele geçirdi. Olay bu. Alparslan Anadolu'nun fatihi değil, Alparslan'a isyan eden kişiler, Kutalmışoğlu Süleyman ve başkaları, kabaca söylüyorum. Ve Malazgirt'ten çok önce de zaten Türkmen obaları Anadolu'ya girmeye başlamıştı. Sorun nerede? Sorun bir 20. yüzyıl ulus devleti gözüyle bakılıyor. Sınırlar, halk, her şey belli. Herkesin uyruğu, tabiyeti belli. Ve bütün Oğuzlar, bütün Türkmenler bir Selçuklu hükümdarının izinde, peşinde, ona bağlılar. Öyle bir şey yok. Yüzlerce, binlerce oba Selçuk'tan bağımsız ki Bozkır devletlerinin hepsinde bu böyle. Herkes kendi kaderinin peşinde. Büyük bir kısmı Selçuklu, Alparslan'ın Malazgirt Savaşı'ndan çok önce zaten Anadolu'ya girmiş, Batı Anadolu'ya doğru da ilerlemiş, bayağı da bir şehir ele geçirmiş. Bu tabii ki Malazgirt Savaşı'nın tarihi önemini küçültmez. Bu tabii ki Alparslan'ı küçültmez. Öyle bir şey söz konusu değil. Bu iş çok büyüktür. Çünkü büyük bir Bizans ordusu imha edilmiştir. Ama bir hızlı yıldırım ordusu Bizans'ı, Alparslan bir savunma savaşı vermiştir. Anadolu Fethi Savaşı değil. Kendi ülkesini savunmak için Bizanslılardan Malazgirt'te savaşıyor. Dikkat edin. Malazgirt'te, yani İran'a girecek. Kendi Selçuklu başkente girecek. Evet, tartışma bitmeyecek gözüküyor. Kendinize iyi bakın.